Tamam. Nasıl yani? Nereye basıyorsun işte, buraya mı?
Evet hocam.
Olmuyor. Heh. Falan peki bunu nasıl böyle dur, duruyor ya böyle, sen demin izliyordun hani.
Şöyle, böyle duruyor. Siz bu sayfayı da kapatmayın.
Evet.
İstediğiniz zaman izlersiniz oradan.
Şöyle. Harika. Tamam. O zaman e, Aysel hemşire. Ben kaçıyorum. Beni soran olursa görmedin duymadın.
Tamam.
Muzo, bana bak. Bu üçüncü kattaki arşiv odasına bir çay kapıp geliyorsun, tamam? Hadi koçum. Tavşan kanı. Hadi. Evet. Ya Vahap Bey amca kolaydı değil mi? Kolaydı. Nasıl oluyordu bu? Ha? Şöyle. Ee...
Demek döndün.
Döndüm.
Demek pişman oldun.
Oldum.
Nasıl dönersin?
Kalamadım.
Radyo.
Açmıyor.
Nerede bu adam ya? Ne kaldı akşama? Daha metnin kapağını açmadı ya.
Orhan. Yapmayacak mı acaba?
Yapar. Yapacaktır. Söz verdi.
Yok, doğru doğru yapacaktır. Önlük bile giydi sonuçta bu adam.
Evet, önlük giydi. Ben dünyanın sonu geliyor sandım.
Ben de. Vahap Bey'le de ortada buluşacaklar bence.
Bence de. Yalnız bizimki kendinden çok taviz verdi. Kabul edelim.
Aa, haksızlık etme. Vahap Bey de taviz veriyor.
Bak bak.
Sonuçta tıbbi tanı departmanının kâr zarar durumuna bakmıyor artık. Hem Ateş'in de ne kadar iyi bir doktor olduğunu anladı bence. Baksana, konuşması için onu seçti.
Açmıyor mu?
Açmıyor. Kesin telefonu bir yerlerde bıraktı. Yok ben dayanamayacağım, gidip arayacağım.
Ben de geliyorum.
En üstten başlayalım mı?
Tamam hadi.
Nasıl pişmanım dersin.
Hata ettim.
Ama geç kaldın.
Kaldım. Ama aşka gerçekten geç kalınabilir mi sevgilim?
Bana sevgilim deme.
Aşkım diyeyim.
Aşkım da deme.
Ne diyeyim?
Ne diyeyim?
Yabancı de.
Yabancı mı? Neden?
Taner Hocam, Hekimoğlu'nu gördünüz mü?
Yok, görmedim hocam.
Peki.
Demek, demek aşkıma inanmıyorsun ha?
Sana bu hayatta ancak bir kez inanırım.
Demek aşkımızı bir, bir bozuk para gibi harcıyorsun ha?
Evet Leyla. Sahte bir bozuk para gibi.
Muzo nerede kaldı çay muzo?
Yok. Yer yarıldı, içine girdi sanki. Hastaneden çıkmış olmasın?
Bilemiyorum. Muzaffer'in elinde bir elinde çay, diğer elinde leblebi vardı. Mıydı?
Aynen öyle.
Senin duyguların da hastalıkların gibi sahte.
Hayır. Hayır. Hayır ben sahte değilim.
Sahtesin.
Değilim diyorum.
Ah, bir rahat.
Sana inanmıyorum.
Bana, bana nasıl inanmazsın?
Çabuk söyle Emre. İşim var.
Hocam, Cem'in kıyafetleri de o sabah yıkanmamış.
Her şeyin sahte. Aşkın, duyguların, hatta tırnakların, kıyafetlerin, çantaların.
Hocam. Hocam. Hocam.
Çocuğun kıyafetleri depoda mı?
Evet hocam.
E, bekle beni, depoda geliyorum.
Anam ben ne yapacağım şimdi? Kusura bakmayın hocam. Bu durumda çayı getiremeyeceğim size.
Evet.
Aa, ben...
Gel gel.
Dur bakayım nereye girecek. Hoppa.
Aa.
Ne yapıyorsunuz burada?
Sen ne yapıyorsun burada?
Araştırma. Neyse işim var benim.
Araştırma mı dedi?
İşim var dedi.
Cem Deniz. Cem Deniz.
Evet hocam, bunlar onun. Ama bu pantolon eski.
Etiketi yeni ama eski değil. Eskitilmiş. Nişantaşı. Bu yeni nesil ergenler. Berduş gibi görünmek için para harcıyorlar. Unutma. Yok herhalde sizin mahallede evsiz modası.
Hocam, Ahmet başka marka giyiyordu. Yani ikisi de nasıl kontamine olmuş olabilir ki?
Güzel bir soru. Ben bu sorunun cevabını düşünürken sen de bunları bir test ettir bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.